İçinde farklı renklerde toplar bulunan bir kutudan top çekilmesiyle ilgili aşağıdaki yorumlar yapılmıştır. Hangileri kesinlikle yanlıştır? Şimdi kutuda mor renkli top yoksa çekilen topun mor olma olasılığı sıfırdır. Bu kesinlikle doğru bir ifade. Yani Ayça kesinlikle doğru bir şey söylüyor. Kutuda en çok mavi renkli top varsa topun mavi olma olasılığı 3 bölü 2 olabilir demiş. Bakın bu kesinlikle yanlış bir ifade. Çünkü olasılık değeri birden daha büyük bir değer alamaz. 3 bölü 2 birden büyük olduğu için Esin kesinlikle yanlış söylüyor. Kutudaki sarı ve turuncu renkli topların sayısı eşitse çekilen topun sarı olma olasılığı 1 bölü 2 olur demiş. Şimdi bu olabilir ama olamayabilir de. Çünkü kutuda başka renk top var mı? Bunun bilgisini vermiyor bize. Bu belirsiz bir durum. Yani doğru veya yanlış diyemiyoruz. İpek'e baktığımız zaman kutudaki topların yarısı yeşilse çekilen topun yeşil olma olasılığı yeşil olmama olasılığına eşit olur demiş. İpek de kesinlikle doğru bir ifade söylemiş. Yani kesinlikle yanlış söyleyen sadece Esin'dir.